Yasin Bey, bir gebemizden gelen soru var. Sezaryen olmak istiyor doğum korkusundan dolayı. Sizce doğum korkusunu nasıl yenebilir? Neler yapmalıdır?
Öncelikle sezaryenden bahsedelim biraz. Sezaryen doğum annenin ve bebeğin hayatı tehlikeye girdiği andan itibaren hekimlerin inisiyatifiyle başvurulan bir cerrahi operasyondur. Yani burada tamamen annenin ve bebeğin sağlığının sıkıntıya girmesi söz konusu. Ama maalesef gebelerimiz ağrıdan, korkudan dolayı sezaryen doğumu tercih ediyorlar. Ama bunun sonunda da o e, daha sancılı süreçlere girebiliyorlar. Adı üzerinde normal doğum. Yani her şey normal seyrettiği sürece zaten hiçbir sıkıntı olmayacak. Orada yaşadığınız her şey orada kalacak. Biraz da bunun korku boyutuna bahsedecek olursak, maalesef zihnimize kazınan istemsiz öğrenmişliklerimiz var. Annelerimizden veya hamile kalan anne adaylarımızın etrafında dinlediği kötü hikayeler var. Ama emin olun o dinlediğiniz kötü hikayeler kadar iyi hikayeler de var ve son yıllarda bu sosyal medyanın artışıyla birlikte bu iyi hikayelerin sayısı gün geçtikçe artmakta ve doğal doğuma talep de ciddi manada artıyor. Bu hususta anne adaylarına tavsiyem şudur. Günümüzde hiçbirimizin bir bahanesi yok. Hepimizin elinde cep telefonu var. Dünya avucumuzun içinde, bilgiler avucumuzun içinde. Yeter ki bizler doğru bilgiye doğru şekilde ulaşalım. Güzel doğum videoları izleyebilirsiniz. Kitaplar okuyabilirsiniz. Destek alacağınız e, mekanizmalar var. Gebe eğitim okulları var. Biz ve bizler gibi e, danışmanlık hizmeti veren kurumlardan destek alabilirsiniz. Artık günümüz dünyasında hiç kimsenin e, bilgi konusunda ve tecrübe konusunda mazereti yok. Eğer isterseniz yapabilirsiniz. Ve burada e, küçük bir noktaya da değinmek istiyorum. Doğuma kimlerin katkısı olursa olsun, sürece kimler fayda verirse versin, başarı daima gebenindir. Gebe mücadele eder, bizler ve bizler gibi olan destekçiler sadece rehberlik ve aracılık yapabiliriz. Burada başarı sizin. Siz isterseniz başarabilirsiniz.